Cinselliğin mamulüyüz aslında ama yokmuş gibi davranıyoruz.
Ama hep böyle bir leylekler getirmiş halimiz var.
Evet, sanki öyle hiç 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 kimse sevişmiyormuş gibi herkes sevişiyor aslında. Bakın bizim toplumumuzda cinsellik vermek olarak algılanıyor, almak olarak değil. Erkekler kadının orgazmını kendi başarısı olarak görüyor. Erkek tabii ki kadının orgazm olması için emek vermek zorunda. Kız kendi orgazmından sorumluysa o zaman erkek boşalınca sırtını dönsün gitsin. Ben de diyorum ki iki kişi yemeğe gelin gidince yemeğini bitiren kalkıp gidiyor mu? Karşındakinin yemeğini bitirmesini bekliyorsun. Kadınların çok küçük bir kısmı sadece penisle orgazm olabiliyor.
<laughs> Bir doktor olarak hastalarınıza seks oyuncakları mı reçete ediyorsunuz?
Tabii ki, çünkü ben cinsel sağlık uzmanıyım. Ne yapar?
Tabii bunlar hep konuşulmayan konular olduğu için, şimdi konuşulmayan konuları konuştuğumuz için ben de sizin gibi dinlemekte dahi zorlanıyorum. Karnı burnunda hamile.
Ona göre pozisyonlar var.
Pozisyonlara girmeyelim hocam.
<laughs> Girmeyelim. Bu kadar çok.
Hocam valla bu konuyu konuşurken konunun oyuncakları geleceği hiç aklıma <laughs> gelmezdi.
Evet ya, çok aktı gitti spontan.
Çok değişik bir yere geldi konu. Sıcak, samimi, yargısız bir sohbete hoş geldiniz. Öncelikle konuyu ve konuğumuzu tanıtmadan önce içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın, olur mu? Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Ama konuşulmayan, konuşulmaktan utanılan bir konu. Konumuz cinsellik. Konusunda uzman bir konuğumuz var. Jinekolog, cinsel sağlık ve fonksiyonel tıp uzmanı. Aynı zamanda Avrupa Cinsel Tıp Akademisi üyesi Operatör Doktor Burcu Akdağ. Burcu Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Konu çok önemli.
Çok.
Ee, nasıl soracağım soruları ben de bilmiyorum. <laughs> Çünkü <laughs> çünkü e, hepimizin konuşmaktan çekindiği sorular.
Zaman içinde açılırız. <laughs> Şey dersiniz, bir arkadaşım soruyor diye sorarsınız.
Çok güzel, evet. Bir arkadaşımın sorularını soruyorum sevgili takipçilerimiz bugün.
Evet.
Şimdi hayatımızda bu kadar önem arz eden cinsellik neden konuşulamıyor sizce?
Evet. Yani e, cinsellik neden konuşulamıyor? Bunun çok fazla toplumsal e, noktası var. Çünkü hani böyle şey vardır ya, pembe fili gördün mü orada oturuyor ama aslında yok gibi. E, cinsellik hepimizin hayatında olan bir şey.
Hmm.
Sonuçta hepimiz bir annenin çocuğuyuz <laughs> ve bir cinselliğin mamulüyüz aslında ama yokmuş gibi davranıyoruz.
Ama hep böyle bir leylekler getirmiş halimiz var.
Evet, sanki öyle hiç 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 kimse sevişmiyormuş gibi herkes sevişiyor aslında. <laughs> Evet, ama böyle hızlıca giriş yapalım. Ama öyle bir şey yokmuş gibi davranıyoruz. Böyle olduğu zaman da Nur Hanım, e, bunun sorunu olduğunda da konuşmuyoruz. Çünkü normalini konuşmuyoruz ki.
<laughs> Sorunu konuşalım.
Hele hele sorununu konuşalım.
Ama ben bugün sorunu konuşmak istiyorum.
Her şeyi konuşalım.
Olur mu?
Olur.
Gerçekten sorularımı hazırladım. Benim eksik kaldığım noktalarda siz de lütfen dahil olun.
Zor olmasın. Estağfurullah.
Çünkü istiyorum ki yine ruha şifa niteliğinde bir video olsun bu.
İnşallah.
Ee, birilerinin hayatına dokunsun istiyorum. Ee, başarıyı soracağım.